Ancak iman edip iyi işler yapanlar başka. Onlar için kesintisiz bir ecir vardır. O halde sana dini ne yalanlatır? Allah hakimlerin hakimi değil mi? Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yaratan Rabbin adıyla oku. O insanı bir alakadan embriyodan yarattı. Oku. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediği şeyleri öğretti. Hayır. Doğrusu kafir insan azgınlık eder. Kendisinin muhtaç olmadığını zannettiği için muhakkak ki dönüş mutlaka Rabbinedir. Namaz kıldığı zaman bir kulu engelleyeni gördün mü? Gördün mü ne dersin ya o kul doğru yolda olur veya kötülüklerden sakınmayı emrederse? Gördün mü ya bu adam hakkı yalanlar yüz çevirirse? O adam Allah'ın kendini gördüğünü hiç bilmiyor mu? Hayır hayır eğer o bu davranışından vazgeçmezse andolsun ki biz onu perçeminden o günahkar ve yalancı perçeminden tutup cehenneme sürükleriz. O zaman o taraftarlarını yardıma çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. Hayır sakın onu dinleme de secde et ve yaklaş. Sadakallahu lazim.